Bakınca gözler kamaşır, Şeyhim Molla Burhan orada.
İnsanlar o kadar büyük bir yanılgının içerisine giriyorlar ki bazen. Zannediyorlar ki insan Allah iki tanedir, üç tanedir demekle dinden çıkar. Halbuki öyle bir şey yok. Şeytan Allah'a ortak koşmuyor. Biliyorsunuz bunu değil mi? Şeytan Allah'ı biliyor mu? Biliyor. Şeytan Allah'ı tanıyor mu? Tanıyor. Allah'ın bir olduğunu, kadir-i mutlak olduğunu, yoktan var ettiğini ve dilediğini yaptığını biliyor. Şeytan aleyhillâne Allah'ın faili muhtar, yani dilediğini yapan ve gücü her şeye yeten olduğunu biliyor. Ama buna rağmen şeytan kafirdir. Şeytan putlara tapmıyor. Şeytan Allah'a ortak koşmuyor. Şeytan aya, güneşe, toteme, putlara tapmıyor. Ama kafirdir. Niye kafirdir? Allah'ın kendisine emrettiği şeyi yerine getirmediği için kafirdir. Allah'ın kendisine emrettiği secdeye riayet etmediği için, Allah'ın emrine baş kaldırdığı için, Allah'ın emrine isyan ettiği için kafirdir. Ve bu isyanının, bu küfrünün temelinde de Estaizu billah, ebe ve istekbara ve kâne minel kâfirin. Kur'an bize çok net bir şekilde anlatıyor. Böbürlendi, büyüklendi ve kafirlerden oldu. Allahu Teala bizi muhafaza etsin. Yanılıyor insanoğlu. Zannediyor ki buraya kendi kendine geldi. Veya zannediyor ki burada istediği her şeyi yapma hürriyetine sahiptir. Halbuki böyle bir şey yok. Böyle bir dünya İslam anlayışında yoktur.
Murşid-i Kutb-u Gavsani, taca seri alemani, rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha, rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha.